Bak.
Ben öyle biliyorum.
Bak girelim. Gir ver orada satın al gönder diyorsun ya mesela. Bak bakalım ben.
Aynen aynen.
Bak abi.
Spor araba daha pahalı bak. Bak
İzleyiciler daha çok şaşırdı.
Yat ha 7500'müş.
spor arabaya gel.
Ya yat azmış.
Bu arada takip etmeyen mi varmış?
Spor arabaya baksana 30 bin.
Spor araba çokmuş.
Bakayım.
Tamam yat.
Spor araba
Mesela gönder dedim. Kaçmış bu? Dur bir saniye.
7000.
7500.
Aynen.
Bak attı sadece 1200 lira falan. O yat.
Ha.
1200 TL sadece yat.
Anladım.
Oğlum Ersin hesabı mı? Ha bizim hesapmış.
<laughs>
Ya biz burada oturuyorduk dedik ki TikTok çekelim.
Ondan sonra ben zorladım, dedim ki yayın açın.
Oo, bir tane TikTok çektik ya. Ama güzel ya. Şu elbiseli kısmı yapsak mı bilemedim.
Ne?
Böyle bir şeyler atıp içine giriyor falan.
Elbise böyle değiştiriyoruz falan böyle.
Aynen. Bize dost lazım.
Aynen, o da olabilir belki.
<laughs> Çakal her yerde var.
Çakal her yerde var.
<laughs> Çakal.
Verego vere. Ben Verego.
Oha. Biri aldılar. Adam biri aldı ha.
Evet. Kardeş. Yani ne yapalım?
Kanka bizim izleyicimiz yeter ya. 5400 izleyici var yeter o bize.
Aynen.
Aynen. O adam zaten belli sizle yarışıyor. Gerek kalmadı ya.
Siz de kralsınız arkadaşlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Öylesine arkadaşlar, biliyorsunuz hani yayınlarda da söylüyoruz hani bu aralar dinlenme, sezon öncesi dinlenme, öyle değişik çılgın şeyler yapıyoruz yani burada da yayın açtık.
Bence en çılgın yaptığımız şey buydu.
Ya biz aslında normal yayınımızdayız yani yine.
Yani.
Bir şey yapmıyoruz ki. Abi ben görüyorum TikTok'ta neler dönüyor.
Flexible ölüm demek.
Yani çok ilk zamanlar zaten çok ilginç yorumlarım da olmuştu TikTok açısından. Ya kanka burası çok sağlıklı bir yer değil.
Bence Türkiye'de iptal olsun.
<laughs> Hemen bitirdik ya. Hey.
Vallahi kanka bak bir şey diyeceğim bak.
Burası var ya, iptal olsa millet açlıktan ölür ha.
Benim kızım var ya Beste, yemin ediyorum full TikTok'ta.
Evet.
Değil mi?
Engel olamıyorum.
Bak ben bile ya, ben sabah kadar yatamıyorum ha. Habire böyle boş boş bakıyorum.
Değil mi? Abi hani kanka sen yine bilinçli kullanıcısın tamam mı?
Sürüklüyor.
Çocuklar gerçekten ya gerçekten sıkıntı.
Aynen, çok sakıncalı şeyler var ya.
Ben filtreledim onu ama yine de illaki sıkıntılı şeyler çıkıyordur.
Tabii tabii, çok çıkıyor ya.
Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar. Tabii uygun kullanmak lazım tabii ya TikTok'u. Meşrebine göre yani burada çok böyle ünlenen insanların yaptığı şeyler değil de sizin bir yaratıcılığınız olması gerekiyor. Ya aynı şeyi kopyala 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 bir yere kadar yani. Sizin de bir şeyler yapmanız lazım.
Bunu dedikten sonra Ersin'in yarın atıp kıyafet <laughs> bize dost lazım değil çakal neydi lan
<laughs>
<laughs> Bize dost lazım,
o?
İptal ediyoruz onu,
Ha
çakalar yerde var.
iptal ediyoruz.
bize dost lazım çakal yok deyip aha da şunu atması.
<laughs>
Değil mi?
Yani yenilik ya, böyle farklı şeyler.
Yenilik abi. Mesela ceket atmayın siz kazak atın değil mi?
Ya abi kanka bir dönem neydi? Boyun Kırma.
Aynen aynen. Boyun kırma meşhurdu.
Herkes de silah bak.
Allah Allah.
Herkes de silah belinde.
Herkes de silah. Ya gerçek değil.
Ya silah yok. Varmış gibi.
Ha.
Herkes mafya.
Şak şak. 2 dakikada vuruyor adamı.
Allah Allah.
Tabii tabii TikTok'ta kaç kişi öyle yani.
Hiç görmedim lan onları.
Yerlerde. Oo, en başta olay buydu.
Adam herkes öldürüyorlar.
Ben bu ara şey çok görüyorum. Neyse bunu konuya girmeyeyim, ben girersem linç yiyebilirim belki ya.
Tamam boş ver. <laughs> Hiç zorlama.
Ya eşcinsel.
Aa, oh man.
Aa, hoşuna gitti.
<laughs> Ben durdurmaya çalıştım.
Ne?
Kimse anlamadı bence o kısmı. <laughs> Sansürledim ben.
Ha, olabilir. Olabilir.
<laughs> Yani onun ne gibi bir sıkıntısı var?
Sıkıntı. Normalde yasak kanka ya.
Ha, yasak mı?
Yasak, normalde yasak.
Ya olması da lazım ya.
Yani mesela küçük çocuklar kanka ben yani gerçekten hani bunun böyle bir şey olabileceğine inanıyorlar.
Çünkü insanın küçük çocukları hepsi görüyor, örnek oluyor, kötü örnek oluyorlar. Tabii tabii.
Anladın mı? Hani mesela örnek veriyorum, iki erkek sevgili olabilir. İki kız sevgili olabilir. Anladın mı? Bunlara bilinçaltını işletiyorlar ve kötü bir şey. Kötü örnek.
Ya
Tabii ya. Ya saygı, hani saygı, tabii tabii.
Saygı duyuyorum. Bak asla ama
Saygı duyulur ama o kadar da şey değil ya. Burada mesela var ya suyunu çıkarıyorlar ya. Neler neler yapıyorlar.
çok kanka öpüşüyorlar ya yayında abi,
He. Çok değişik.
ha belki o kısımlarda
bismillah ya.
Çok değişik olaylar.
dediğin gibi bir şey olabilir.
Ha, engel olması lazım. Mesela yayınlarda nasıl? Mesela Nimo TV'de göğüs dekolteli çok açamıyorsun. Yasak. Nargile içmek yasak mesela. Sigara içmek yasak gibi düşün. Hani kötü örnek teşkil eden şeyler yasak. Bir daha bakalım. Şöyle şöyle.
Yani tabii o ya onların işte hani o genetik ve hormonal bir durum.
Tabii.
Onlar da şey yapamıyor. Hani ona engel olamazsın da.
Ben de o zaten saygı duyuyorum.
Ya birçoğu da ne bileyim çok değişik olaylar ya. Bazıları öyle de bazıları da sonradan görünüm anlamadım. Ama ben giremedim işte.
<laughs>
<laughs> Giremedim kadraja.
Yani şey için hani bir çıkarı var diye yapmaz herhalde öyle bir şeydi yani.
Yok be ya.
<laughs> Yani
İzlenmek için yapacağını düşünmüyorum. Ama izleniyorlar da bu arada.
bilmiyorum.
Ne. Dups. Neden birlikte kalıyorsunuz mu?
Gözlük takması.
Gözlük evet geliyor burada. <laughs> Aa bak geliyor ama vermiyor.
Şimdi gelecek bak.
Tamam şimdi gelecek.
Ha.
Hadi hazır olun. Hani lan?
Hani gelmedi.
Ben bir dolandırıldık.
Gelmedi.
Dolandırıldık kanka. Bence var ya, ne oluyor biliyor musun? Tam böyle geliyordu şuradan. Bak şuradan geliyordu.
Oğlum, demek ki gözlük atmamışlar ya.
Hop TikTok kaptı onu.
Siz yanlış görmüşsünüz.
Yok, burada gözlük çıktı ya.
Allah Allah. Bana çıkmadı. Ben buradan izliyorum çıkmadı ki.
Bu ne? Biz ha şey bak ayıcık yani.
Ha, ayıcık geldi.
Biz de sizi seviyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler, sağ olun. Aynen arkadaşlar, varsa sorularınız.
Aa. Güzel abi. Animasyon falan hoş değil mi?
Harbi ha, canlı yayında şunun yapılması. <laughs>
Bence öyle.
Ha gözlük mü geldi?
Bayağı geliyor bu arada.
Fiore Hacker.
Diyor ki mezarcı niye ağlıyor?
RP yazıyorlar. Ben onu okuyorum genelde.
Ne?
<laughs> Senin gözler mi kızardı?
Olabilir kanka kaç?
Aynen gözleri kızarmış.
Ben 9,5 saatlik yolu 5,5 saatte geldim ya.
He. Aynen. Aynen bir çılgın kendisi.
Arabaya bir atladım Antalya'dan saat 1.30'da hop 7'de buradaydım. Hem de tam burada konumdaydım.
Aynen.
İstanbul'a girişim 4-4,5 saatti. İstanbul trafiği çok kötü ya.
Burada zaten uzuyor.
Bir sağ makas atıyorum, bir sol makas atıyorum.
Aynen İstanbul çok sıkıntı ya. Makas da atamıyorsun ki. Herkes yan yana sıkışık.
Ha.
O zaman biz bir TikTok çekelim ya. Yetmez mi?
Bence çekeriz.
Muhabbetiniz yeter mi?
Diyor mu bir şey izleyicilere Erso?
Bugünlük bu kadar olsun ya. Ha? Yani.
Bize dost lazım. Çakal her yerde var kardeş. Başka var mı öyle replik?
Şey var. Neydi ya? Vallahi aklıma geldi ya.
<laughs> Sen biliyor musun?
Herkes yolunda mıydı? Neydi?
Ha, navigasyona gerek yok.
Ha ha şey diyor, navigasyonu aç diyor değil mi?
Herkes yolunda. Ah pışti teyyar. <laughs>
Senin var.
<laughs> Lan hepsini yaptı lan repliği.
Navigasyonu mu aç?
<laughs>
Diyor ki navigasyona bak diyor, yolu bilmiyoruz. O da diyor ki navigasyona gerek yok, herkes yolunda.
Evet.
Hadi
<laughs>
Aa.
bakayım. Sağ olun, sizler de seviyorsunuz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şu kaldı böyle ha kanka.
Moralim bozuldu değil mi? Üçüncü sırada olmak. Can sıkıyor değil mi?
Vallahi şurada kaldık ya. Bak.
Bak bir şey değil mi? Hiçbir şey değil ha. 20K, 5K lazım aslında biliyor musun?
O
Aynen birincisi
Birinci olmak için.
bini alıp kaçmamız yok mu?
Bence birinciliği alalım, bu kaçalım. İnsan ne kadar da olsa umursuyor onu değil mi kanka?
tak topuk.
Aynen öyle. Lan niye kaldık lan orada?
Niye üçüncüsün yani?
<laughs> Sabitlediler bizi ha oraya.
Niye üç?
Aynen biri alın kaçalım.
Bir alıp böyle kapatmamız yok mu?
Biri alalım.
Hiçbir şey yok arada. Kaç?
5K.
4,5K falan var aynen 5K.
Yani. Oradan bir tane spor araba geliyor. Birinciliği alıyoruz, hop gidiyoruz.
Spor araba gel sabah kadar birincisi.
Valla.
<laughs> 30K direkt.
TikTok kapanırsa insanlar üzülür mü?
Tabii.
Ben sevinirim.
Ben yok oradakiler üzülür.
Ha.
Oradaki
Bunun bahsi geçti mi? Böyle bir şeyin.
Dostum dün şey yapmışlardı, pankartlar çıkartmışlar. TikTok kapanmasın biz çalışamayız. <laughs>
Valla. Dilenciler mi?
Dalga geçtiler. Yok dalga geçmişler aynen dilenciler. Şey
Nasıl? Öyle isimlendirilmiyorlardır herhalde.
dilenci diye isimlendiriyorlar.
Oğlum saçma, YouTube'a yazıyorsun. TikTok dilencileri hepsi çıkıyor.
<laughs> Hepsi çıkıyor. Bir tane Emin Aga <laughs> çıkıyor direkt. <laughs> Dilencilerin başı.
<laughs> Ama sana bir şey diyeyim ya. Şimdi bak öyle bir ortam oldu ki onlar kendini öyle düşünmüyorlar ama.
<coughs>
Çünkü herkes, evet.
Onlar kendini yayıncı sanıyor.
Çünkü herkes o şekilde.
Dostum yaptıkları bir şey yok ki. Bak mesela siz oyun oynuyorsunuz, milleti izletiyorsunuz, tamam mı? Hakkınızı alıyorsunuz. Onlar oturuyor, akşama vur gelsin, ekran boş kalmaz.
Evet.
Hadi gönder, Allah senden razı olsun. Yok bilmem.
Allah ne muradın varsa versin.
Ha böyle akşama kadar böyle bakıyor. Bir şey yapmıyor ki.
Mendil atan var mı böyle ekran ortasına?
Olsa o yaparlar ki.
Allah aşkına.
Online dilencilik.
Al.
<laughs>
Tut Ersin tut Ersin tut.
Ya abi atacaklar öyle.
Arkadaşlar. Oğlum bu harbi mendil ne işi var burada?
<laughs> Ya şunu kaymasın diye koyuyor sana.
Kaymak peçete arkadaşlar.
Peçete bu sayılmaz, bu sayılmaz.
Ne?
Bir dahaki yayında mendille gelin.
Ya bak birle aranızda hiçbir şey kalmadı ha. 4K.
Bizim de 4.5K'ydı.
He?
<laughs> Hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Hiçbir şey kalmaz, sadece 4K.
4K oldu. 4.5'tu, 4K oldu. Bir şeye bakar ya.
Şu var ya arkadaş.
Bir yat gelse direkt birincisiniz.
Kelebek.
Ya da 3-4 tane para yağmuru.
Hayatım.
Altın yağmuru.
Bak gecenin bu saatinde TikTok'ta yayın açıyorsun ve 5300 kişi izliyor.
İyi yani bu
Bence bayağı
Bir de
kadar insan var, evet.
iyi.
sen burada PUBG oynasan püf çok daha iyi izlenir.
Kimse PUBG için burada şey yapmaz ya.
Var ya bir sürü var PUBG oynayanlar.
Abi benim burada bak benim hesabımdan klipler atılıyor.
Efsane.
Yani benim dışarıdaki...
Az daha gidersen yayın
Yani video izlenmiyor.
Oğlum bu dönüyor lan, bu kamera nereye gidiyor ya?
giremeyeceksin. Bilmiyorum Allah Allah.
Tamam.
Hı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Kanka bu sefer sen şey yaptın hadi.
Hayır değil lan, ben şeye okumaya çalışıyorum. O göz görmüyor benim ya.
Nasıl?
Tablete bakmaktan.
Kardeş sen çok yakınsın, sen böylesin ya.
İşte gözler o yüzden bozuldu.
Dinlendirici.
Yok, sende var mı?
Vardı da şu 24 saatlik kısımlarda falan takıyordum.
Sen bir ara aldıydın.
Sonra unuttum nereye gitti.
Kamerayı kapatıp da mı takıyor?
Işığı kapatıyorum.
Nasıl?
Yok normal kamera karşısında takıyor.
Kamera
Yok.
Hiç görmedim lan ben seni gözlüklü.
karşısında ışığı kapatıyorum. Oo sen benim 24 saatlik yayınımı izlemedin o zaman. <laughs> 24 saatini hiç
Sen 24
Evet buradan
<laughs>
saat yayında,
da onu anladık.
24 saati izlemedin mi?
ben de bir 24 saatte yayında olduğum için herhalde ondandır kanka
<laughs>
Son 3K.
ya.
Son 3K'da birdeyiz.
Allah Allah ya, YouTube'da falan hiç görmedim lan.
Var klipler atıldı ya onunla alakalı. Ama nasıl biliyor musun? Konuşamıyorum. Adam var.
<coughs>
Neyse ya geçelim şuradan. <laughs> Böyle ölü gibiydik yani. Son, ama nasıl biliyor musun kanka? Bak rank kasımı 5'te başlıyor değil mi? Ya bak
Yok. 5.30'da başlıyoruz işte.
5'te başlıyoruz biz.
Ben video çekiyorum.
Ha. Ya sen YouTuber'sın tamam.
Sen çekmiyor musun?
Biz 5'te direkt başlıyoruz.
Hadi lan oradan. Sen RP şeyi atıyorsun her gün. Ne ara çekiyorsun onu?
Oo yargı dağıtıyorlar ha şu an chatte.
Nasıl?
Lan saçma,
Ha.
Oo.
sen RP geldi diye video atıyorsun. Nasıl atıyorsun onu?
<coughs>
Ya ilk 10-15 dakika falan çekiyorsun ya.
E tamam, onu biz de çekiyoruz işte, onu söylüyorum sana.
Sen yarım saat yaptın. Biz orada dakikalarla yarışıyoruz kardeşim.
Ne yarım saat yapması? Oğlum 15 dakika o video. Alıyorsun, fullüyorsun, bitti video. 10 dakika tamamla, bitti.
Ha ben sana şeyi diyeceğim kanka. O yayında da şöyle bir şey oldu. Allah'tan bu sıralamanın vermiş olduğu bir adrenalin var. Bir heyecan var. O seni ayakta tutuyor. Yoksa çoktan bayılmıştım.
Değil mi?
Öncesi nasıl oldu bak. İnanmayacaksın ha. Kanka saat 9'da yataktayım. İnsan 9'dan gece 4'e kadar.
Uyuyamaz mı? Ben de uyuyamıyorum ya. Vallahi aynı problem bende de var.
Kanka yarım saat yattım, uyandırdı bizimkiler.
Ben 24 saat değil de 20 saat falan yayın yaptım. 20 saat. O ışığın karşısında yani.
Ben de öyle büyük ihtimal ya.
Ben ölmüştüm ya artık.
O ya şey oldu herhalde. Sende de öyle oldu. Mesela gece 3'e kadar şey olmayacağımızı fark ediyorsun mesela. Ya Fatih olmayacağını fark ediyorsun.
Evet, artık yıkılıyorsun yani.
En azından şey diyorsun ki hani puan kaybetmeyelim, yatalım, sabah erken kalkıp devam ederiz gibi oluyor.
<laughs> Evet aynen.
Öyle. Yeni sezonda geliyor yine. Yardır babam yardır.
Yine evet, sezon öncesi bir hafta bir dinleniriz ya bir hafta öncesinden.
Bizde şey problemi oluyor kanka. Şarj.
Aa.
Yani düşünsene sen hani bilgisayarda öyle bir şeyin olmuyor ama tablette şarjı azalıyor mesela, sen biliyorsun şarjdayken oynuyorsun.
Ha doğru.
Aha.
Hmm.
Sıkıntı yaratıyor.
Aynen.
O da var. Aynen.
Bir de bazen o bende şey var ya, Elgato. Bazen şarj da almıyordu. Saçma sapan şeyler oluyor.
Aynen, bazen problem oluyor. Her şeyin bir problemi var ya.
Boynun ağrımıyor mu ya?
Aa, benim gözlerim ağrıyor bro ya.
Öyle.
Ben orada var ya boynum ağrıyor diye gittim kendime şey yaptım ama benim çok güzeldi.
Ha sen şey, böyle şey olmuştun sen.
Ha direkt böyle. Çok güzel.
Ha iyiydi.
Bilek güreşi mi? Yaptık ya. Değil mi kanka?
Kanka bir şey daha vurursak bu bak bak gidiyor.
Vay düşecek gidiyor gidiyor.
Bak gidiyor.
<laughs> Bilek güreşi yaptık. Cihan az değil çünkü spora başlamış. Hain insan. Beni yenmek için spora gidiyor.
Bir daha vur.
<laughs> Düşecek.
Vur.
<laughs> Allah.
Dostum bu birinci olmaz niye biliyor musun?
Oo çok güzel.
Ne?
Şuradaki arkadaş var ya.
Ha. Tamam.
Onları çıkarıyor kameraya. O yüzden.
Abaza pislik dolu diyorsun.
Ha, abazaların hepsi orada şimdi. O yüzden birinciliğe giremezsiniz.
Sıkıntı yok kanka. Biz para için gelmedik ki buraya.
Ya önemli değil ya.
Ben burada 5000 izleniyorum.
Ha, sorun yok.
Aynen.